Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avatar World oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Şeyden yapacağız. Arkadaşlar, videomuz 2 milyon oldu. Tamam, şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Buraya gidelim. Burada ne var? Bakalım. Burada içecek var. İçemiyoruz. Burada da yemekler var. Kapatayım hepsini. Kapat kapat. Şimdi kapatalım. Tamam. Tuvaleti de kapatalım. Her yer açık. Burası da açık. Evet, bizim karakterimiz burada. Ama dur. Şey yapacağız. Bizim evimiz, benim evim burası arkadaşlar. Bakın. Evime bakayım. Aa, evim silinmiş. Bir şey olmaz. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Oyun alanına gidelim. Tamam, geldik. Bilet alalım, bilet. Burada bilet var. Tamam. Ben istiyorum. Ha, bu olmuyor. Tamam, onu yaptık. Şimdi sağ alalım. Hop. Bir tane aldık. Hadi düşme düşme. Aa, bir tane oyuncak aldık. Kartımızı şey yapalım. Bas. İnşallah. Allah Allah. Kartımız gidecek. Bir anda bas. Aa, yanlışlıkla yapamadım. Hop. Hop. Al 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 al. Aa, marshmallow aldık. Aa, düştü. Maalesef düştü. Allah, marshmallow almıştık. Ama almadık. Al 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 al. Heh. Bak, düşme. Düşmedi. Bir tane daha oyuncak çıkardık. Şurada bir tane oyuncak var. Onu da alalım, bitti. Bir tane daha yapalım. Şurada bir para var. Onu alayım. Alamadım. Bir tane istiyorum. Bir tane daha, bir tane daha. Al. Al parayı. Aldık. Bir sürü para oldu. Parayı ne yapalım? Başka bir şey de aldım.
Ah. Aa, oyuncak göründü. Ya yaptım. Al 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 al. Aa, kedi maması. Ama görülmedi. Bir anda ya Allah. Al al. Alalım. Alamadık. Neyse başka oyuna gidelim. Kartımızı alalım. Basketbol daha güzel. Arkadaşlar. Basketbol burada işte. Aa, kendim yok. Kendimi getireyim. Şunu tutturayım. Tamam. Şu ortaya bakacağız. Oy, gol attı. Oy, bir yumruk attı. Oh. Ucunda duydu. Kısacık. Nasıl yapacağız? Aa. 6 7 8 9 9 10 10 11 <laughs> Geçtim. 12 12 13 Aynen. 14 olmadı. Bir sürü kart geldi. Atın, atın, atın. Bir sürü kart geldi, kart. At, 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 at. Bir sürü kart geldi, kart. 3. Aa, 4 tane vermiş. Tamam. Oyuncaklarımızı buraya bırak. Tamam, tamam. Kartımız nerede? Bir tane daha istiyorum ben, çok kaldı. 1 2 3 4 5 5. <laughs> Ben sayamıyorum çünkü olmuyor. 6 7 <laughs> Peki nerede? 8 9 10. Çok yaklaştım. Oy. Oh. Ben nasıl yapıyorum bu oyun? Aa, yapamadım. Hepsini alalım bakalım kaç tane aldık. 4, 5, 6. Ha, nereye gittik? 6, 7, 8, 8 tane oldu. Evet, 8 oldu. Başka bir şeye gidelim. Ne kart yok. Biz yapacağız onu. Ben basketbol istiyorum. Ya basketbol değil ki. Kaskımızı takalım ve yarışı hazırım. Haydi bakalım. Hadi bakalım. Oy. Aa, aa, öldük. Tekrardan başlayalım. Dur. Bir. Şimdi seri olsun. Aa. İnşallah araba gelmez inşallah. Aa, bu oyun zormuş, kaskayı çıkar. Aa, burada bir şeyler alalım. Hızlı alalım. Bir şey ala. Aa, paramız 5 oldu. Neyse. Aa, burası daha güzel. Hoppa hoppa. Hoppa, çok güzel. Neyse bakayım. Bir üst kata bir çıkayım. Bir aşağı kat ineyim. Nasıl iniyor buradan? Heh. Oldu. Tamam. Şimdi tamam, buradaydı işte. Burasıydı. Burada bir tane robot vardı arkadaşlar. Burada böyle el vardı. Elisini nereden şey yapıyoruz? Hı? El bulmam lazım. El. Neyse. Başka buraya bakalım, burada ne var? Burada ne var? Burada ne var? Burada, burada, burada. Burada böyle bir şey. Evet, videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Abone, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı, tintine basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like, like, like.